Oyun Burada kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle PUBG'de eğlence modunda dans hareketlerini göstereceğim. Nereden alındığını. Önce şuraya giriyoruz. Buradan limon falan varsa 3 tane malzeme koyup çalkalayıp içecek yapabiliyorsunuz. Şu an benim bu kadar içeceğim var. Bunlarla hareket oluyor. Hemen mesela şunu çıkartalım. Onun yerine bunu taşıyalım. Arkadaşlar şimdi eğlence parkına gidiyoruz. Arkadaşlar eğlence parkına girdik. Şimdi eğlence parkında şöyle gördüğünüz gibi bir tane yer var. Buradan buz çalabiliyorsunuz. Buz alıp buz katıyorsunuz içeceklerinize. Şimdi bunları içelim. Bakın şimdi. Böyle bir sürü içecekte hareket var. Şimdi bu içeceği içelim. Gördüğünüz gibi bütün hareketleri yapıyor bu içecekler. Şimdi bunu da deneyelim. Arkadaşlar hareketler bayağı bir güzel. Gördüğünüz gibi baksanıza. Arkadaşlar böyle hareket alabilirsiniz. Mesela şunlardan her gün çıkıyor. Acı biber falan. Her gün çıkıyor. Her gün yapıp içecek olabilirsiniz. Şimdi şunu çıkaralım. Taşı diyelim. Bir içecek taşırlar. Tamam. Tamamdır. Şunu da yapalım yine. Arkadaşlar böyle alıp yapabilirsiniz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve bu tür videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olun.